Hemhâl TV Kadın Programı'ndan merhabalar. Fatma Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
Hatırlarsan ilk 2 yıl önce ilk programı gene seninle açmıştım. Fatma Bostan Ünsal denildiği zaman benim aklıma hem akademik hem politik tecrübesi olan bir isim. Onun için bu süreçte böyle kadın temasıyla, kadının bu süreçteki rolüyle ilgili bir program yapmak hem de yani şart oldu. Ayrıca bu işin hem mağduru hem mücadele <laughs> eden kadını olarak Fatma Bostan Ünsal hem başörtüsü, Barış Akademisi imzacısı, KHK'lı, barış sürecindeki çalışmalara katılan değerli bir arkadaşımız. Ben şimdi şeyle başlamak istiyorum. Çalışmalarda aktif olarak rol alan bir kadın olarak ilk bu Orta Doğu ve Kuzey Afrika Kadın İttifakı'nın ilk katılımcılarından biriydi. Hem Diyarbakır hem Lübnan sürecinde katıldım.
Evet.
Oradaki tecrübelerinden bahseder misin? Çünkü ben de bu sene toplantılarına katıldım. Yani sen biraz bahsettikten sonra ben de hani bu sene olan izlenimimi anlatıp ondan sonra barış sürecinde kadınlar ne yapabilir diye konumuza geçelim.
Çok iyi olur. Ben de Süleymaniye'de yapılan bu toplantıyı ben de çok merak ediyorum. Pek fazla basına da yansımadı. O yüzden ben de bilgilenmiş olurum. 2013 yılında yapılmıştı bu Orta Doğu Kadın Konferansı. Diyarbakır'da yapılmıştı ve Gülten Kışanak ev sahibiydi. Yani Gülten Kışanak da fotoğraflarımızda vardı. Çok fazla ülkeden kadın katılımcının olduğu çok güzel bir toplantıydı ve Türkiye'de yapılabilmiş olması da ayrı bir değerdi. Uzun yıllar bunu tekrarlayamadık. Hem bölgedeki pek çok problem nedeniyle, ancak 2021 yılında Lübnan'da, Beyrut'ta yapabildik ve Süleymaniye'de son üçüncüsü. Normalde aslında en azından her iki yılda bir yapılması gerekiyor. İdeali her yıl yapılması gerekiyor ama bölgenin güvensiz olması bize bunu dayatıyor neredeyse. Üyelerimizden bir kısmı diyelim ki Sudan'da, yani Sudan'daki bütün o çatışmaların bilgilerini alabileceğimiz, Tunus'tan arkadaşlarımız vardı. Şu anda çok net hatırlamıyorum. Gittikçe azaldı çünkü temsilci kadınların sayısı, ülkeleri temsilen katılan kadınların sayısı şu an 19 diye siz söylediniz. Ama çok daha fazlaydı. Bu birbirimizi hakkında haberdar olabilmek ve bir destekleyebilmek için kurduğumuz bir kadın işbirliği grubuydu. Ama dediğimiz gibi çok ideal olarak çok güzel bilgilenmemiz ve birbirimizi desteklememiz için. Ama bölgenin güvensiz olması, mesela en azından sadece Tunus'ta olabilir mi dedik. Arkadaşlarımız pek güvenliğin olamayacağını söylediler. Fas'tan arkadaşlarımız vardı. Bu tabii çok üzüntü verici bir şey. Afganistan'dan gelen arkadaşlarımız vardı. Onların gittikçe durumu kötü ve birçoğu da Afganistanlı arkadaşlarımız üçüncü ülkelere gitmek zorunda kalmıştı. Durumu da özetliyor aslında. Bu kadar geç toplanabilmemiz bölgemizin durumunu bizatihi göstermiş oluyor. Aynı zamanda bizim biraz daha etkin bir şekilde katılmamız ve işbirliğini teşvik etmemizin gereğini de açıklamış oluyor.
Bu şekilde özetleyebilirim herhalde.
Aynen söylediğine katılıyorum. Aslında hani daha öncesinden 25 sanırım 25 veya 26 ülkenin katılımı. Bu sene de 19 ülke ama 200 kadının katılımı vardı. Çok verimli bir 3 günlük bir konferans yapıldı. Şimdi oradaki birçok katılımcı kendi sorunlarını dile getirdi. Fakat ben özellikle bu ittifakın şey yönüne de dikkat çekmek istiyorum. Yani bu kadar değişik ülkelerden ve farklı etnik kimliklerden, inançlardan, politik görüşü olan kadınların böyle bir yapıda ittifak kurması. Çünkü hani iletişimde zorluk çeksek bile, yani maalesef Türkiye'de hani biz en çok hani dil sorunu yaşayanlar bizlerdik. Hani İngilizce, Arapça çoğunluk konuşuyordu fakat simultane çevirilerle baktım derdimiz aynı. Aslında hani neresinde olursa olsun, yani bugün batıda olan yaşayan kadının da derdi şiddet. Bizlerin de yaşadığı sorun şiddet. Yani böyle bir ittifakın oluşması aslında hepimizin ihtiyaç duyduğu, özellikle bu barış süreçlerinde ihtiyaç duyduğu karma siyasete de bir örnek olabilir vurgusunu yapmak istiyorum. Yani bu kadar kadın farklı ülkelerden, farklı inançlardan, kimliklerden bir araya gelip şey kurabilmişse, ittifakı kurabilmişse aslında ülkedeki politik yani bu süreçte yani ülkenin kanayan yarası olan Kürt meselesi için bir araya gelemeyen siyasi partilere de ortak bir şey yapabilir, yani bir <laughs> öneri olabilir. Yani bu mesele için bütün şeylerinizi, hani görüşlerinizi, ideolojilerinizi bir kenara koyup bu kanayan yarayı durdurmak için çok önemli bir yapı diye düşünüyorum. Ben Süleymaniye'deki konuşmanın en önemli vurgularından biri bölgedeki aşiret yapılarının çok etkin olduğundan dolayı kadınlar hem eğitimden yoksun, kadın STK'lar toplantılar yapıyor ama çok etkisiz durumda olduklarını ifade ettiler. Ve en önemli vurgu da evin içindeki şiddet toplumun tamamına yayılmış durumda. Bunun için şey önerdiler, yani hani bu toplumsal şiddetin önüne geçebilmek için hani öneri atölyeleri yapıldı. Burada çıkan önemli taleplerden birkaç tane not almıştım. Hani onları söylemek isterim. Özellikle bu kadınların çatışmalardan korunmak için Birleşmiş Milletler için Eylem Planı 1325 sayılı kararına göre çatışma çözüm süreçlerinde kadın katılımının özellikle sağlanması gerekiyor. Çünkü hani savaşta en büyük darbeyi alan, hedef olan kitle kadın, maalesef kadınlar ve çocuklar. Hani kültürel düzeyde farklılık olsa bile, iletişim zorlansa bile kolektif bir bilinç çıkıyor ortaya. Yani bu Süleymaniye'deki toplantının en önemli yönü bana göre buydu yani. Hani iletişim zorluğu olsa bile bir bilinç var orada. Yani ne için oraya gittiğin, niye mücadele ettiğin, ortak derdinin olduğu ortaya çıkması önemli bir vurguydu. Ondan sonra kadınların birliğine dair neler yapılabilir? Küresel kapitalizm ve ataerkil dayatmalarından korunmak ve kadın ittifakının devamlılığını sağlamak için gelenler işte kongreye delegeler verdi. İşte en önemli çağrılarından biri, biraz önce de söyledim, Türkiye'de barışa aralanan kapıya destek verme yani. Çünkü bu barışa destek verme aynı zamanda Orta Doğu'yu da rahatlatacak bir mesele. Buradaki demokratikleşme İster istemez İran'ı, Irak'ı, Suriye'yi, İran'ı, Sudan'ı, Libya'yı, bütün ülkeyi, Orta Doğu'yu etkileyecek bir mesele. Yani onun için bu vurgu çok önemliydi yani. Türkiye için, bizler için, bütün kadınlar için çok önemliydi. Ya NADA'nın diğer bir özelliği de aslında kadınların birbirinden çok şey öğrenmesi, fikir üretmesi. Bunun en büyük çıkarlarından biri de işte biraz önce bahsettiğim karma siyasete örnek olabilir. Sınır ötesi dayanışma, ortak mücadeleyi etkinleştirmeyi, kadınlara yönelik ihlalleri ortaya çıkarmak için 21. yüzyılda bir kadın tarihi belgeselini yapmak, bu da bana göre çok önemli bir vurguydu. Yani tarihe geçecek bir belgesel. O zaman kadınların ne çektiği, neler yaşadığı, yani kimliği, yaşadığı ülke fark etmiyor. Bir bakıyorsunuz Avrupa'da olan da hani belki şiddetin tarzı farklı olabilir ama Orta Doğu, Afrika bölgesine baktığınız zaman maalesef aynı. Yani burada özellikle bu savaşı çıkaran erkekler bedeli ödeyen kadınlar ve çocuklar oluyor maalesef. Bu emperyalist güçlerin çıkardığı savaşların bedelini kadınlar için ağır ve travmatik. Hani biraz önce de bahsettim sizin 2013'te de katılan ülkeler, bu şey vardı. Geçen yani benim katılım Süleymaniye'ye de gelmişti. Filistin, Yemen, Tunus, Afganistan gibi örnek ülkeler. Yani ben orada şeyi söylemek istiyorum, yani örnek vermek istiyorum. Mesela Afganistan'dan gelen kadınlar 3 gün boyunca, kongre boyunca yüzleri maskeli dolaştırılır, tanınmamak için. Çünkü hayatları tehlikeye giriyor. Ya bu çok acı bir şey yani. Hani kadınların şiddetten kendini nasıl koruyabilir diye bir kongreye gelmiş ama yüzünü kapatarak gelmiş.
Evet.
Niye? Çünkü konuşamaz.
Veya sürgünde yaşamak zorunda olan veya birçok arkadaşımız, yani 2013'te Afganistan'dan gelen birçok arkadaşımız şu anda sürgünde yaşıyor.
Yani şiddetten kendini... Evet.
Yani bu da tabii ki çok rahatsızlık veren bir husus. Yani kendi vatanında olamamak.
Aynen Fatma Hoca. Yüzünü kapatan kadınlar sürgünde yaşadıkları ülkeyi söylemeyeceğim. Ama buna rağmen yüzleri kapalıydı. Yani gittikleri sürgünde olduğu ülkede bile can güvenliğinden emin değildi bu kadınlar.
Tamam. Evet.
Onun dışında mesela Suriye'de bir profesör kadın orada gene kendi yaşadığını anlattı. Böyle bir kahvaltı masasında. 4 yıl IŞİD'in elinde çocuklarıyla kalmış. Kocasına gözlerinin önünde işkence yapılmış. Yani çok acı, çok travmatik şeyler vardı.
Evet.
Mesela gene Irak'ta bir kadının Saddam döneminde hani cezaevine atılması, cezaevinden çıktıktan sonra karı koca beraber kocasının yüzü maskeli kişiler tarafından öldürülmesi ve yıllardır ülke ülke sürgün olarak, yani o ülkeden o ülkeye, o ülkeden o ülkeye sürgün olarak yaşadığını, kaçak olarak yaşadığını anlatmıştı. Hani mülk Allah'ındır diyoruz. Özellikle bu da Orta Doğu'da oluyor maalesef. Mülk Allah'ın ama hani bu canları yaratan Allah, fakat burada da seçme var.
Yani niye biz barış içinde yaşayamıyoruz? Tabii niye biz kendi ülkemizde barış içinde yaşayamıyoruz?
Maalesef.
Yani bu yüzden zaten kadınlar bir araya geldiler. Benzer sorunlar birçok yerde. Bu yüzden bir işbirliği halinde barış içinde yaşamak üzere zaten bir araya geldik. Sorunlarımızın çoğu ortak dediğim gibi.
Aynen. Bu son dönemlerde mesela yaşanan, hani bu Suriye'de yaşanan Dürzi, Ezidi, Alevi, Arap kadınların yaşadıkları, Ya 21. yüzyılda hala kadınlar kaçırılıyor, tecavüz ediliyor, köle pazarlarında satılıyor. Ya bu 21. yüzyılda oluyor. Yani akıl izan kabul etmiyor bunu. Onun için bu sadece
Ve daha kötüsü İslam adına yapılıyor. Ve daha kötüsü İslam adına yapılıyor.
maalesef
Yani o yüzden bizim 2-3 kat daha çalışmamız gerekiyor bu konuyla ilgili olarak. Yani İslam'ı da bu bühtandan kurtarmamız gerekiyor yani.
ya
En büyük bence iftira Ezidilerin IŞİD tarafından ve İslam adına satılıyor olması, kadın esir pazarlarının kurulması.
aynen ya
Karikatür nedeniyle milyonlar ayağa kalkıyor ama bu çok daha şiddetli bir bühtan İslam'a karşı.
vahim
Bütün bir Müslüman dünyanın ayağa kalkması gerekiyor. Maalesef çok cılız ses çıkıyor, sesimiz çıkıyor.
maalesef. Ya bir de hani gözden kaçan başka bir mesele, organ mafyaları orada cirit atıyor. Çocuklar kayıp, sayısız kadınlar kayıp. Bir savaş var ama o savaştan nemalanan türlü yapılar var. Yani. Gerçekten çok vahim. Onun için aslında hani o çağrı dedim ya, Türkiye'de bu barış kapısı açıldı, aralandı. Orta Doğu'da kanayan bu yara, Kürt meselesi son derece önemli olduğu vurgusu da yapıldı orada. İşte kadınlar olarak desteklenmesi gerekiyor. Kararı bizler ve bölge için de çok önemli aslında. Onun için bu barış sürecinde kadınların etkisi üzerine biraz konuşalım derim Fatma Hocam. Gelelim barış sürecinde kadınlar ne yapabilir? Kadınların barış süreçlerinde neden doğal aktör olmaları gerekiyor sizce? Yani kadınların katkısı neyi farklılaştırır?
Şimdi benim uzatmalı tezimin konusu kadınların barış süreçlerine katılımıydı. Ancak tez teklifi verebildim. Çalışamadım çeşitli nedenlerle. Çalışıp bitiremedim. Fakat şöyle bir özet söylenebilir. Yani işte kadınların katılımı niye önemli? İşte pek çok barış görüşmesi yapılmıştır. Bunların içinde bir kısmında kadınlar vardır, bir kısmında yoktur. Başarılı geçmiş bütün barış süreçlerinde kadınların aktif katılımını görüyoruz. Yani bu yüzden şöyle bir formül olabilir. Yani tabii kadınların katıldığı her barış süreci başarılı değildir ama başarılı olmuş her barış sürecinde kadınların eşit katılımı, etkin katılımı mevcuttur diyebiliriz. Böyle bir bilimsel araştırma bu sonuca varmıştı. O yüzden benim de tezim zaten kadınların barış süreçlerine katılımıydı. Yani şimdi normalde aslında baktığımızda toplumun en küçük birimi ailede diyoruz. Kadınların ne kadar bu konuda arabulucu rolü olduğunu kadınlar biliyor. Hatta işte erkekler de biliyor, çocuklar bile biliyor. Yani herhangi bir şekilde bir şey konuşulacağı zaman anneyle olan konuşmaların o konuyu gündeme getirmek ve çözmek için ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Buralarda kadınların uzlaşmacı rolü herkes tarafından kabul edilmiş durumda.
Fakat bu barış süreçlerine katılım dendiğinde genelde daha çok erkeklerin doğal olarak da böyle, çünkü kadınların zaten siyasi alana katılımı çok yeni ve çok az. Bu yüzden de bu nihayetinde siyasi bir alan olmuş oluyor barış görüşmeleri. Kadınlar hep az oluyordu. Ama insan öğrenen bir varlık. Sizin de bahsettiğiniz 2000 yılındaki 1325 sayılı Birleşmiş Milletler kararı kadınların barış süreçlerine eşit katılımını oy birliğiyle bu karara varmış. Yani kadınların barış süreçlerine etkin katılmasının gerektiği Türkiye'de bunu aslında onaylamış. Bu neden? Başarı dolayısıyla kadınların barış süreçlerine katılımının olumlu sonucu görüldüğü için böyle bir karar alınmış ama böyle bir karar var ama tabii ki hemen uygulanmıyor.
Evet.
Mesela Türkiye hiçbir zaman bu 1325 sayılı Birleşmiş Milletler Güvenlik Kararı çerçevesinde eylem planları yapmıyor. Yani neler bu barış süreçlerine kadınların nasıl katıldığına yönelik aslında göstermesi de gerekiyor. Bu uygulanmıyor. Sadece Birleşmiş Milletler Kararı olarak var. Bizim gibi sivil toplum kuruluşları hem bunu dile getirmek hem de çeşitli adımlarda kadınların aktif katılımıyla kamuoyunu etkilemeye yönelik çabalar içinde diyebiliriz. Yani kendi kendine barış süreçlerinde yer almaya çalışıyor.
Önemli bir vurgu yaptınız konuşmanın. Kadınların siyasal temsil gücü sınırlı olduğunda yani bu barış süreci ne kadar kapsayıcı olabilir? Bir de bu kadın yoksa barış herkese ait olabilir mi?
Evet. Bu yüzden zaten bu Birleşmiş Milletler Kararı'nın arkasındaki bu şey, oy birliğiyle çıkan bu kararın arkasında bütün toplumun etkin katılımı gerekiyor. Toplumun %50'sinin de bakışı, çözüm önerisinin de bu alana yansıması gerekiyor. Bu yüzden zaten %50 katılımı önemli. Çünkü çok ihmal edilen bir alan. Hadi diğer alanlarda da böyle, yani kadınların temsili daha az ama barış hayat memat meselesi olduğu için, yani bunun tersi savaş, bu yüzden hiç olmazsa bu yüzden kadınların etkin katılımı önemlidir diye bir karar alınmış ve bu çerçevede de bizler de bu önemli hususta katkımızı vermeye çalışıyoruz. Yani aslında baktığınızda kadınların barış süreçlerine katılımı çok fazla örnekler var bilincimizde. Hatırlarsınız Hudeybiye Barışı diye söylenen, yani Peygamber.
Tam oraya gelirken bu soruyu Fatma Hocam çok önemli bir soru ama bu soru kapsamında onu da belki öyle onun içinde cevaplayabilirsiniz.
Evet. Evet.
Yani siz muhafazakar, mütedeyyin bir kadınsınız. Hani öyle bir gelenekten gelen bir kadınsınız.
Evet.
Barışa bakış açınızı biliyoruz ama hani genel olarak inançlı muhafazakar kadınlar bu barış süreçlerinde nasıl daha görünür olabilir? Bu kadınların sesi neden önemli? Hani dini açıdan da bunu da sormak istiyorum.
Tabii örneklerimiz önemli. Yani bizim için örneklerimiz aslında barışı ifade eden pek çok güzel örnekler var. Bazıları Kur'an'da bahsediyor. Saba Melikesi Belkıs. Yani Süleyman Peygamber'in kendisini tevhide davet ettiğinde Bazıları işte vezirler ve savaş açabiliriz, kuvvetliyiz biz. Yani çünkü bu biraz da savaş ilanı gibi anlaşılmıştı. Seba Melikesi danışarak karar veriyor ve işte savaşın insanları ne kadar da zarara uğratabileceği, mal can kaybına sebep olacağını düşünerek yani bir barışa karar veriyor. Yani hem istişare mekanizması önemli burada ve kadın, yani Kur'an'da da genel olarak yöneticiler işte hep böyle Firavun gibi nitelendirilir. Yani olumlu vasıflarla pek adlandırılmaz yöneticiler. Seba Melikesi Belkıs'ın dışında ben olumlu bir güçlü şey görmedim yönetici. Sadece Seba Melikesi Belkıs. Önemli yani kadının burada hem istişareye önem vermesi, tabii ki bu barışı da aslında getiren bir şey nihayetinde. Savaş değil de barış öncelemesi. Sonra peygamber döneminden de yine örneğimiz var. İşte tarihin belki en barışçı seferi, yani Medine'den Mekke'ye giden peygamber, Mekke'de izin verilmeyince kendisine, düşünün yani bir yaprak koparmak bile haram, yani avlanmak bile haram, sinek öldürmek bile haram. Yani o kadar barışçıl bir ziyaret söz konusu, hac için gidiyorlar ve alınmadıkları takdirde ve çok güçlü durumdalar da, yani çok büyük bir kalabalıkla gidiyorlar. Öyle olunca birçok insan, daha da çok erkekler, savaşalım o zaman diyorlar. Yani bu kadar barışçıl bir ziyarete izin verilmediği için, ama orada peygamberin eşinin barış tavsiyesi ve peygamberin ona uyması bizim için çok önemli olacaktır. Yani barışı önceleyen hem bir kadın figür, yani hem barış. Bu yüzden biz bunları sürekli sürekli hatırlamalıyız diye düşünüyorum. Bu örnekliği hayata geçirmeliyiz. Tabii modern örnekler de var. Hem muhafazakar hem de aslında dünya kadınları. Yani bugün işte Orta Doğu kadınları diyoruz barış için ama aslında 19. yüzyılın sonu 20. yüzyılın başında Birinci Dünya Savaşı'nın sürerken ve hatta daha önceki savaşlarda da kadınlar barış için toplanıyorlar. Dünya Kadın Ligi. Ve hem Birinci Dünya Savaşı sonrasındaki hem İkinci Dünya Savaşı sonrasındaki, yani savaşları ortadan kaldıracak bir dünya düzeni olabilir mi çalışmalarında hem Eleanor Roosevelt'i çok önemli görüyoruz. Yani Birleşmiş Milletler Kadın Elçisi olarak da isimlendiriliyor. Bu barışçıl dünya düzeninin arkasında bu kadın çabaları ve kadın da var Eleanor Roosevelt'i hatırlarsak. Bu yüzden biz barışı hatırlatmamız gerekiyor ve Türkiye'ye baktığımızda da özel olarak muhafazakarların şöyle bir avantajı var diye düşünüyorum. Yani çünkü çok da uzak olmayan bir geçmişte, hemen hemen 15 yıl önce başörtüsü gibi başörtüsü bir sorun şu anda <laughs> serbestsiz ama yasaktı ve başörtüsü sorunu var diyorduk, değil mi? Yani elbette ki başörtülüler sorun değildi. Başörtüsü yasağı bize bir sorun ortaya çıkartıyordu. Çünkü kadınlar eğitim, çalışma ve siyaset hayatından dışlanıyorlardı. Çok şükür sokakta yürüyebiliyorlardı ve camide de namaz kılabiliyorlardı. Çünkü bazı ülkelerde sokakta da başörtülü dolaşmaları yasaktı. Yani Biz muhafazakar kadınlar olarak neyi biliyoruz? Yani başörtüsü gibi çok masum ve sıradan bir uygulama, kadınların sıradan bir pratiği yasaklanabiliyor ve daha sonra yasağa rağmen bunu devam ettiren insanlar işte anarşist, rejim düşmanı, devlete meydan okuma gibi adlandırılabiliyordu. Şaşırarak bunu biliyoruz değil mi? 1999 seçimlerinde parlamentoya doğal haliyle, yani başörtüyle gelen Merve Kavakçı'ya burası devlete meydan okuyacak yer değildir denmişti.
Ötekileştiriliyordu, evet.
Yani doğal halinin orada olması. Bize hep şunu gösteriyor. Yani bir şekilde sizin son derece masum <laughs> bir durumunuz, herhangi bir kıyafet bir anda yasaklanması gereken, işte evet, anarşist bir durum olarak gösterilebiliyor ve bir türlü de çözülemedi bu, biliyoruz işte ki kadınların %60'ı, %65'i başörtüsü takıyorken ve Türkiye'de de %85 halk başörtüsü yasağına karşıyken bu yasak devam etti ve pek çok arkadaşımız bazen eğitim hayatından dışlandı, çalışma hayatında olanlar ihraç edildi.
Anarşist olabiliyorsunuz.
Siyasete bir şekilde girebilmiş olanlarımız işte ihraç oldu. Türk vatandaşlığından bile ihraç oldu hatırlarsanız yani Merve Kavakçı'yı. Biz bu yüzden şunu biliyoruz, yani Türkiye'de siyasetçiler, medya, entelektüeller, sivil toplum sorun çözmede çok başarılı değiller. Yani ve bu yüzden de vesayet odakları ortaya çıkıyor.
Maalesef.
Yani şu örneği de vermek isterim. İşte 1980 askeri darbesi olduğu zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Cumhurbaşkanı seçimi gündemdeydi ve 100 defa meclis toplanmıştı ve bir cumhurbaşkanı seçememişti. Eğer uzlaşmayla siyasetçiler kendi sorunlarını çözemezse vesayet gelir ve askeri darbe gelmişti.
Seçememişler. Maalesef.
Tek sebebi o değildi ama bu çok önemli. Eğer toplum uzlaşmayla sorunlarını çözemezse vesayet gelir. Türkiye'de biraz hem kutuplaşmış bir yapımız var. Doğal olarak kutuplaşmış yapı vesayeti gerekli kılan bir yapıdır. Bunu zaten emperyalist <laughs> yönetimi savunan kişiler de bunu söyler. Yani işte mesela Hindistan için örnek veriyorum. Müslüman ve Hindular var ve bunlar birbirine düşman. Bıraksak bir demokrasi mümkün mü? Mümkün olmayacağı için bir koloni yönetimine ihtiyaç var derler.
Değil mi?
Yani kutuplaşmış yönetimlerde böyledir. Bu yüzden toplumların kutuplaşmaktan uzaklaşması ve sorunlarını kendi kendilerine çözmesi gerekiyor. Çözemedilerse bir vesayete gerek duyduğu açıkça meydana çıkar.
Buna bağlantılı olarak hemen şey geldi aklıma, 2013-2015 arasında yürütülen çözüm sürecin kadınlar aktif olarak rol alsaydı veya rol alması sağlansaydı süreç farklı ilerler miydi?
Tabii şimdi geçmişe yönelik bilmiyoruz ama o zaman genel olarak Barış Vakfı bir araştırma yapmıştı.
Sivil toplum ve barış süreçleri diye bu dönemi anlatan, sivil toplumun genelde zayıflığının ötesinde, Türkiye'de sivil toplum genelde zayıf. İşte ben 1980'lerde okudum, hemen askeri darbeden sonra. Hep soru şuydu, Siyasal Bilimler Fakültesi'nde okudum. Yani Batı'da demokrasi oluyor da niye bizde olmuyor? İşte 10 yılda bir darbe, doğrudan veya dolaylı darbeler oluyor diye. Şu neticeye ulaşılmıştı. Çünkü sivil toplum çok güçlü değil. Yani sivil toplumun genelde güçlü olmamasının yanı sıra sivil toplum hazır değildi barış süreçlerine. Gerçekten ben de yani bu süreden sonra işte bu pek çok barış süreçlerini okumak, oradan ders çıkarmak bu şeyden sonra oldu. 2015'ten sonra daha ziyade oldu. Ama bu dönemin 2013-15 döneminden çok büyük bir fark olduğunu söyleyebilirim bu konuyla ilgili olarak. Sivil toplum çok çok önde.
Kesinlikle.
<laughs> Yani gerçekten görüşmelerin çok ötesinde ilgi alanına giriyor. Barış ve pek çok toplantı yapıyor. Barışın toplumsallaşması gerçekten gündeminde, sivil toplumun gündeminde daha çok siyasilerden ziyade. Ben işte pek çok grubun üyesiyim. Yani barış sağlamak üzere pek çok grubun üyesiyim ve pek çok grup pek çok faaliyette bulunuyor. Siz de birkaçına katılmıştınız. Her gün hemen hemen bir yerlerde toplantılara katılıyorum veya işte bu şekilde konuşuyorum.
Yani kadınların dışarıda bırakıldığı bir süreç toplumu içeriden iyileştirmez diyerek bir kadın olarak bir soru sormak istiyorum. Kadınların daha güçlü katılım gösterdiği bir barış sürecini hayal ettiğinizde nasıl bir Türkiye?
Şimdi şöyle, yine işte barış süreçlerine kadın katılımı çalıştım. Özellikle Kuzey İrlanda'yı çalışmıştık DPI sayesinde. Orada masada bulunuyordu kadınlar ve masada bulunan kadınların en önemli grubu Kadın Koalisyonu Partisi'ydi. Fark ettiğiniz gibi yani biz onun bir parti olduğunu bile çok geç anladık. Yani Kadın Koalisyonu Parti'nin ismi dolayısıyla da biraz zor. Zaten bir parti gibi de değillerdi. Çünkü Kuzey İrlanda'da Protestanlarla Katolikler arasında büyük çatışma var ve aslında kök problem şu: Protestanlar Katoliklerin temel insan haklarına aykırı hareket ediyorlar. Daha da hem çoğunluklar hem de İngiltere'ye bağlı olduğu için Protestanlar da İngiltere ile beraber hareket ettikleri için yani orada Katolikler çok zayıf <laughs> durumdalar. Bu süreçte yani Kadın Koalisyonu Partisi'nin yaptığı şu ve Protestanla Katolikler birbirlerine büyük güvensizlik duyuyorlar. Yani ve doğduklarından öldükleri ana kadar birbirleriyle hiç yüzleşmeden, yani beraber olmadan hayatlarını devam ettiriyorlar ve ölüyorlar. Yani Kadın Koalisyonu Partisi'nin özelliği şuydu: hem Katoliklerin hem Protestanların bir arada olduğu zemin. Yani düşünün, bu kadar birbirlerinden şüphe duyan, birbirine düşman olan bir grubun burada olması. Biz ilk kez barış duvarlarını Kuzey İrlanda'da görmüştük. Yani insanlar kendi güvenliklerini sağlamak üzere duvar inşa ediyorlar. İşte Protestanlar Katoliklerden kendilerini korumak için veya Katolikler Protestanlar kendilerini korumak için duvar inşa ediyorlar. Yani evlerin arasında. Bu yüzden yani bir Katolik ve bir Protestanın aynı partide olması büyük bir devrim. Şu örneği vermek istiyorum. İşte rahmetli Nelson Mandela Güney Afrika'daki sorun hallolduktan sonra bu çatışma çözümünü diğer ülkelere de öğretmek üzere. Çünkü insan öğrenen bir varlık. Bu hem teknolojide hem bilimde olduğu gibi bu alanda da öğrenen bir varlık. Kuzey İrlanda'dan da ekipler getiriyorlar. Protestan ve Katolik gelenler var ve erkekler, yani Protestan ve Katolik erkekler bir tuvaleti bile kullanamıyorlar. O yüzden Protestan erkekler için ve Katolik erkekler için ayrı ayrı tuvalet tahsis ediliyor ve Mandela diyor ki ya apartheid'i yeniden getirdiniz Güney Afrika'ya diyor. Yani bu kadar güvensiz bir ortamın olduğu bir yerde Kadın Koalisyonu gibi bir parti, yani herkesin ve zaten seçime 2 ay kala kuruluyor bu parti. 2 milletvekili çıkartabiliyor. Biri Katolik, biri Protestan. Yani tam böyle eşit bir şekilde katılımı da gerçekleştiriyorlar ve çok da etkin olarak o masada yer alıyorlar. Diğer işte o dönemde başbakan yardımcılığı yapmış kişilerin bize söylediği şey, kadınların o masada olması bizim anlaşmamızı sağladı. Çünkü biz genel olarak istediğimizi söylüyorduk, işte biz veya karşımızdaki muhatap. Daha sonra o kadınlar işte her iki grubun da kabul edebileceği şekilde dizayn ediyorlar o metinleri, anlaşma metinlerini diye. Yani hem kendilerini biz de biliyoruz, hani anlatıyorlar Kadın Koalisyonu Partisi'nin, hem de diğerlerinin onlara bakışını da söylemeden geçemeyeceğim. Bu yüzden bu dönemde de yani kadınların etkin olabilmesi karma grup olmasıyla mümkün. Yani işte hem Türkiye'deki çeşitliliğin yansıdığı kadın grupları ancak barış sürecinde aktif bir rol alabilir. Kadın Koalisyonu Partisi'nde olduğu gibi. Ama bu şekilde görüyoruz zaten. Yani işte Kadın Arabulucular Ağı mesela, ben de yeni üye oldum. Orada da çok çeşitli, hatta siyasi partilerden de temsilcilerin olduğu ve sivil toplum kuruluşlarından da olduğu bir grup. İşte Barış'a İhtiyacım Var grubu keza öyle. Daha da büyük bir grup, daha da çeşitliliği sağlayan bir grup. Böyle kadınların karma, çünkü barış dediğimiz zaman Türkiye'de çok farklı kesimler çok farklı şey anlıyor. Doğal olarak böyle anlıyor. Bir grup tamam terörsüz Türkiye diyor. Bir grup da tamam da diyor yani sadece silahların susması meseleyi halletmez ki diyor, işte birçok sorun var. Bir taraftan da o beklentilerine cevap arıyor. Bu yüzden farklı toplumsal kesimlerin farklı ihtiyaçlarına ve beklentilerine karşılık gelecek bir söylemin üretilmesinde bu karma kadın gruplarının etkili olacağını düşünüyorum.
O zaman şunu söyleyebiliriz. Barışın kapısının tam açılabilmesi için kadınlar özellikle tüm kimlikte, inançta, politik farklılıkta olan kadınların bir araya gelip barış sürecinin merkezinde yer almaları. Barışın yolu buradan geçiyor diyerek programı kapatalım.
Evet.
Katılım sağladığınız için çok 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 teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ama ara ara barışı konuşmak için tekrar bir araya gelelim diyerek teşekkür ederiz.
Rica ederim. Elbette, ne demek.
Sağ olun.
İnşallah hayrı tavsiye etmişizdir.
Amin, sağ olun.